Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden üzüm haberinize hoş geldiniz. Yine kamera kartı çekmedi. Çok bravo. 7 tane taş kazdım. 9 tane diorit kazdım. Ondan sonra kazıyorum. Fırınımız var da. Köpeğimiz de asistan gibi orada bekliyor. Evet. Şimdi ben buradan kazma yapacağım. Sonra gideceğim arkadaşlar. Bu kamera kaydı çekmediği için, biraz çekmediği için ondan. Ben çekeceğim. Siz ise izleyeceksiniz. Güneş bu arada çıkmış. Bu arada iz yapmışım acık acı. Bu arada zombi doğmaz inşallah ya. O kadar da doğmaz yani, iz yapmışım. Evet arkadaşlar, bu arada abone olmayı ve like unutmayın. Bana 5 like gelir. İzlemeyi de unutmayın. Ses duydum arkadaşlar burada. Allah belanı versin. Buradan ses geliyor arkadaşlar, duyuyor musunuz? Arkadaşlar ben gidemem. Arkadaşlar ben PC full yapacağım ya. Acıkmasak ne olacak ki? Öyle böyle yeriz arkadaşlar. Şaka maka yiyeceğiz yani. Şaka yiyeceğiz. Şaka. Çünkü ben korkuyorum. Çünkü hala gelişmemişiz. Zombi. Zombi istemiyorum ben arkadaşlar. Ah, dediğim gibi madenler olur dedim. Bir evimizi bulmak var lan. Şurası neresi arkadaşlar? Oha. Evet, ışık koya koya gideceğiz. Çünkü yerimizi bilmeliyiz. Evet arkadaşlar. Ya bura çok kötü bir maden. Işık. O kaç demir bulduk. Oo! İkinci bölümde demir bulduk. İnşallah kamera kaydı ta çekir. Allah belanı versin kameranın. Evet, kameranın belanı versin. Kamera neden bu kayıt çekmiyor? Ben ışıklar koyuyorum ki arkadaşlar evimizi bulalım.
Bu kadar mı lan? Evet, burada da varmış. Yadımızdan çıkartmayalım. Burada da varmış. Dikkatle bakın arkadaşlar. Dikkatle. Bakayım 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 bakayım. Neresi var neresi yok. Evet yok. <laughs> Evet yok. Bu arada arkadaşlar kamerada biraz ışıklı olabilir, görebilirsiniz. Kaç tane demirimiz var lan? Evet, 7 tane demirimiz var. İyi. İyi. Aslında iyi. İkinci bölümden bulduk. Yani aslında taş kazmadım kamera kartında çünkü çok az çektim. Şu an kazalım. Bu arada bayağı kömür bulduk. Kömür delisi. Evet, bayağı kömür delisi bulduk. 15 tane kömür. Müz var hala burada da var. Kömür. Kömür sandığı. Sanki sandık gibi lan. Kömür sandığı gibi. Aniden bir kömür sandığı. Lan kazma kırılacak. Kazmanı kırdı lan. 7 tane demir, 26 tane kömür. Evet, çok iyi. Biraz da kazandım. Şey ya. Şey ya. Şey. Evet. Şey ya. Bakalım. Kadarcık maden yapmışlar. Biz yine de buradan devam edelim arkadaşlar. Değil mi? Buradan devam edelim. Sanki maden gibi, çünkü burada demir çıkma şansı vardı. Bu kadar. Ben de buradan gidiyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Aşağı düşüyorum. Yarasalar arkadaşlar öldürmüyor, korkmayın. Ben de bilmiyorum. Korkmayın. Yarasa işte ya. Zaten pisi buradayız ya. Hiç öldüremez yani. Ama lavla kendimi öldürebilirim. Evet. O da mal değilim işte. Kendimi şeyinden öldürüyor. Koy biraz bundan kazalım. Tahta kazmamız var.
Görüyor kazma. Hemen kazalım. Hemen kaz. Bu arada kazmamız kırılıyor galiba. Bu arada elmas kazma gibi kırıyor. Hemen böyle hemen kırıyor. Hemen. Bu arada ne kadar çiçekler çıktı. Granit. Bu arada bu 4 önce falan çıktı kesin. O ikinci sezonun birinci bölümünde konuştuk ya bence. Evet. Çıkmış. Ve kazmamız kırıldı. 3, 2, 1. 3, 2, 1 dedim, kırıldı. Evet arkadaşlar, çok aşağı indik. Bence biraz düz gidelim değil mi? Biraz aşağı indik. Biraz aşağı inelim ondan sonra. Çünkü karşımıza berraklar kapayacak. Evet, 5 dakika kadar indik. Hala elmas bulmuyoruz. İnşallah hiç çünkü maden bulmazsınız. Ta zombiler doğmayacak ama benim köpeğim bir güçlüdür. Lavları da öldürür. Evet, baya baya bir yere gittik. Biraz bence sola dönelim değil mi sağa? Biraz sağa dönelim arkadaşlar. Belki sağdan bir şey çıkar. Evet, kazmalarımız kırıldı. Şimdi biz gidelim o fırındaki şeyleri pişirelim. Ne yapacağız arkadaşlar? Acıkma sıkıntımız da yok arkadaşlar. Peaceful'dayız çünkü. Evet, buranı nasıl yapacağım? Evet arkadaşlar. Buraya merdiven yapmalıyız arkadaşlar. Şuraya yapacaksınız. Şöyle şöyle. Parkur olsun arkadaşlar biraz değil mi yani? Parkur eğlencesi. Şunu kıracaktım ama <laughs> kıramıyor. Şuradan şöyle atlanıyor mu? Lan. Bekle bir. Şuradan şöyle atlanıyor mu? Evet, atlanmaz ki. Şöyle yapıyorsunuz ama orada da taş var. Bunu zorbalık kırmalıyız arkadaşlar. Bu taş imkan vermiyor çünkü. Onu da kırmalıyım. Şu ışık koyalım.
Yok, şunu şuraya koyalım. Şuraya. Evet arkadaşlar, proloğumu gördüğünüz gibi işte şöyle. Neyse kalsın. Çünkü kazmamız da yok. Şöyle. Şöyle. Allah belanı parkur. Şöyle. Şöyle. Allah belanı versin. Evet, şöyle. Atladım. Kafamız çarpıyor çünkü. Hep kafamız çarpıyor. Bu taşlar kafamıza çarpıyor. Evet. Ya ne oluyor lan? Evet. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. Çıkıyorsunuz. Sen de şunu koyuyorsunuz. Kalkıyor, kalkıyor, kalkıyor. Evet. Bura neresi lan? İkinci madenimiz varmış lan. Yok ben biraz <laughs> kabul edemedim. Şuraya düşemem. Elmas vardır diyorum da. Neyse ben düşeceğim. Ya Allah. Ölmedim. Aha. Kış ne oluyor? Ne oluyor? Anlamadım burada. Ama hiç kazmam da yok ki. Ya Allah şimdi ben. Crafting table yapacağım. Bu kadar. Crafting table yapamadım ki yanıma. Belanı versin. Bu demiri de bırakamam arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben demir bırakmam. Hiç kime bırakmam. Evet, şunu götüreceğiz. Şunu da götüreceksiniz. Şunu da götüreceksiniz. Ve demirler orada kalıyor. Ama orada da demir var. Götürmeliyim. Ben onları götürmeliyim arkadaşlar. Bugünkü maden olacak. Ben gideceğim. Şuna gideceğim. Up, up. Zaten yere düşürken göstereceğim onu. Hala düştüler. Yere düşmediler gördüğünüz gibi. Allah belanı versin. Ben nereye gideceğim? Şöyle yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi böyle kazıyorsunuz. Kazdık, kazdık, kazdık. Baya baya bir şey bulduk. Baya bir demir bulduk. 16 tane demirimiz var. Şunu da kazalım. Kömürümüzü de kazalım. Yesen bu video madende bitiririz. Çok iyi. Götürmeden Ulan vahşi kömürümüz var. Gelip buradan götürürüz bir tek. Vakti gidiyor arkadaşlar. Videonun vakti gidiyor. Oha, meşalemiz bitiyor. Yuh artık. Ben ne diyeyim, ne diyeyim ne. Ama ben dayanamıyorum arkadaşlar buraya düşmek. Oha. Oha. Işık koyuyor musun? Ya dayanamıyorum arkadaşlar, ben götüreceğim. Ben dayanamam demirlere. Hop. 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 Arkadaşlar, ben bir şey yapacağım. Siz bekleyin, şimdi ben ne yapacağım? Şuraya açacağım. Ya Allah, parkurcu. Ah! Evet. Evet. Yapıyorum arkadaşlar, yapıyorum. Sakın lava düşme. Evet. Parkurcuyum ya. Parkur benden sorulur. Altımızı koruyalım. Altı. Mesela koruyalım. Evet arkadaşlar. Boyunuz çatmıyor. Onun üzerine şöyle koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, çok kolay değil mi ya? Şuraya da koyalım. Şuraya da koyalım. Evet arkadaşlar, maden bulmanın yolu. Ama ışığımız bitti. Çok iyi. O kadar bir şey bulduk mu? Işığımız bitti. Allah belanı versin senin oyun. Vallahi belanı versin. Senin belanı vereceğim. Belanı versin senin oyun. Nereye düştüm lan ben? Ben şöyle varsa. Altta bir şey var değil mi? Yok, altımı koymuşum. Gitti demir al. Demiri o kadar seviyorum ki de kendime alacağım. Bakayım. Yerde neyse var mı? Evet arkadaşlar, aşağı düşmeyelim. Bu çünkü demir delisi oldu bana. Işık da yok ki. Şu ışığı al. Gel Allah. Işık. Hatta. Arkadaş yok, ben burada dayanamam. Bir şey var mı? Yok arkadaşlar, bir şey yokmuş. Neyse arkadaşlar, ta çıkalım, videomuzu da oradan bitirelim. Köpeğimizi de özledim. Köpeğim nerede özledim, özledim. Oha, bana çıkmak var arkadaşlar. Ay, 21 tane de 21 demirini kendime set yapacağım. Oysa demir buluruz işte yani. O demirleri de sete harcayacağım.
Ondan sonra da savaşacağız arkadaşlar. Ta ne yapacağız arkadaşlar ta. Allah. Ama bu bölüm değil. Tabii ki 3. bölümde ta Survivor zor oluyor. Çünkü bizim bir demir setimiz olacak. Hiç kimse öldürmüyor. Evet, biz buradan çıkmamız için şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar ben bir mimar parkurcusuyum. Ama şuradan çıkmak için şöyle yapalım. Şuradan çıkacağım. Ama çok para harcamayın çünkü buradan crafting table. Evet. Şuradan çıkalım. Bu arada ışıklar götürelim. Işıklar. Ama zombiler de olur. Bence öyle yapmayalım arkadaşlar. Ben buraya ışık koyuyorum. Ve parkur olarak buradan çıkamalıyım. Evet. Yaptım Allah belanı. Evet, şu an çıkmak var. İnşallah blok. Çık çık çık. Bayağı düşmüşüm arkadaşlar. Ay. Oy. Allah. Kaz. Şu anda kaz. Başka nereden nereye çıkıyorum? 16:52 dakika. Çık aşağı. Ya şuraya. Ya şuraymış. Bekle bir çıkayım şurana. Yine buraya geldik. Çık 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 çık. He, nasıl buradan çık? Evet. Şu nasıl kazmak? Allah belanı versin. Evet, burada bir hatamız oluşuyor. Ben böyle böyle gideceğim. 17:38 dakika. Biz buranı çıkaracağız arkadaşlar. Allah. Ya ben nasıl gitmişim, nasıl çıkmışım bilmiyorum. Hep çıkırken yağış yağıyor arkadaşlar. Ben bilemiyorum. Evet, ben bildiğim gibi yağmur yağıyor ve hep çıkırken yağmur yağıyor. Bildiğiniz gibi Minecraft'ın adı öyle. Köpekçik göz bekle geliyor. Köpek de beni bekliyor orada. Köpekçik bekle geliyorum, sen orada dur. Sen çok ıslandın buraya. Sen çünkü bir güçlüsün. Evet arkadaşlar. Buradan galiba taş kaza kaza gideceğiz.
Evet. Şöyle artık buradan buraya gelmedi. Evet arkadaşlar. Zaten köpeğim ıslanmıyor. Ama ıslanıyor. Neyse. Köpek arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Burada en az bir 5 like gelsin. Görüşürüz. Bay bay.